Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Şimdi daha önceden bahsettik. Sistemin ve dünyanın kimin yönettiği ile alakalı çok değişik, zeki burada anlatanlar var. Ama biz de kendi kendimize bir şeyler yapalım. En azından bildiğimizi söyleyelim, ulaşabildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla bu ülkede sistemi birileri yönetiyor. Siz para basma yetkisinden bahsettik. Her şeyin başı budur. Sınırsız para basan bir adam borçlu olmaz. İşin özeti bu yani. Dünyayı da yönetir. Şu anda yönetiyor. İsrail'deki olayları da bütün ülkelerin kime bağlı olduğunu, bunlara bağlı olduğunu, habersiz bir şey yapmayacağını daha önce söyledik. Bazı arkadaşlar da söylüyor. İşin püf noktası burası. 200-250 sene önce bu sistemi kurmuşlar, ele geçirmişler. Biz gençlere özellikle 18-20 yaşına kadar bunu düşünmez. Bize o yaşlarda akıl veren olsaydı daha farklı olurdu yani. Şu anda gerçekten akıl, zeka önemliydi. Daha önceden insanlar kılıçla, kalkanla, güçle toplumlara hükümranlık kuruyordu. Şimdi onu bıraktılar. Ya çağdaşlaşalım, boş ver kırmayı, öldürmeyi. Bu sefer devreye zeka girdi. Dolayısıyla bu para sistemini kabul ettiren adamlar da zekayla yönetimleri ele aldılar. Dini bile satın aldılar ya. Alınır mı? Aldılar. Aldılar mı? Almadılar değil. Bugün Türkiye devletlerden bahsettik. Asimile olmuş adam dinini, sosyal değerlerini kaybetmiş. Bunları anlattık. Bu ülkede de binlerce soyu sebebi şu anda karışık, iyice karıştı. Ne olduğu da tonla bilinmeyen tonla insan var ve kilit noktalarda, iyi noktalarda. Ben diyorum ki onlara sesleniyorum. Oğlum akıllı olun yani, en azından milleti dinden çıkarmayın. Zaten götürüyorsunuz malı. Belli bir yerdesiniz. Parayı kazanıyorsunuz. Dinden çıkarmayın insanları. New Age yeni akımlarla beraber reenkarnasyon, reenkarnasyon bunları bırakın yani. Ateist, dinsiz yapmayın gençleri. Ben bunları da söyleyeyim. Neymiş reenkarnasyon? Dünyaya devamı geliyormuş. Ulan adam bir kere geldi 60 sene. Böyle bir sistem olabilir mi ya? Geldi, yaşadı, zorla yaşadı, bir daha gelecek yani. Bu devamlı döngü. Sen o zaman ne olur bu? O zaman ölüm diye bir şey yok.
Yani ölüm diye bir şey yok. İnsan, sen bunu bu dönemde hatırlatıyorsan yanlışlığa bak. Tezin yanlışlığına bak. Bu insan bunu biliyor ya. Öğrendiği zaman o çileyi çeker mi? İntihar eder. Hadi madem şu an öğrenmemesi lazım. Şimdi adam diyelim ki okey dedi. O sistemde gidiyor. Bir daha geleceğini bilmiyordu. Çileye katlanıyordu. Şimdi sen bunu aşikar ettin. Lan çekilir mi dedin ya? Belki ben başka bir yerde dünyaya geleceğim. Afrika'da dünyaya geleceğim bu ölümümden sonra. Adam yaşamaz ki. Ne oldu? Senin tezin çürüdü. Reenkarnasyon diye bir şey yok. Akıl oyunları, kainatın bilmem neyi, reenkarnasyonu savunuyorsun. Onlar batıl şeyler yani. 1400 senedir dini metinleri hani bunlar bilemedi de haşa sen mi biliyorsun yani dünyanın gidişatı? Böyle bir sistem yok. İnsanların kafasını karıştırmayın. Dinden çıkarmayın. Bunları öyle çıkarıyorlar. Tabii belli bir destekli insanlar faizle maizle reklam veriyorlar gibisinden. Ben reklam vermiyorum. Para da kazanmıyorum. İçinden geleni söyleyeyim. Ben de duymasın. Akıl önemli. Bu ülkede ben mesela 94, 95, 97'lerde para verip sigorta numarası alıyordum. Gençler bilmiyor bunu. Ortaokul mezunları öğretmen oluyordu bu ülkede. Ortaokul okuyan yoktu yani. Şimdi bunları gençler bilmiyor bunu. Adam profesör oluyordu. Parayı bas, diploma al, profesör ol. Kim sorgulayacak yani? Sorgulayacak bir sistem yok. O yıllarda öyleydi. Riyakat her zaman bu sürmüştür yani. Tepeden aşağı gelen bir sistem zaten. Yöneten ve efendiler ve köleler şu anda aynı. Şu anda Mısır'da imza atılırken 37 devlet imza attı Filistin'le alakalı. Öbür tarafta Mısır'da ayin düzenlendi, konser düzenlendi. Bunu çoğu kimse haber vermedi. Haberi de yok yani. Neymiş? Piramitlerin önünde adam şey yaptı orada. Konser yaptı, sanal gösterimler yaptı, canlandırmalar yaptı. Firavun'u ayaklandırıyor. Tek dünya devleti, tek din, tek hükümdar. Firavunlardan belli bir liderlik, üstünlük, mavi kan olayı. Anladın mı? Liderler, haşa sahte ilahlar ve köleler sistemini devam ettiriyor. Ettiriyor istiyorlar. Şu anda para sistemiyle devam ediyor. Şimdi sen evinde para basıyorsun diyelim. Bunu herkes kabul ediyor. Sen fakir olma ihtimalin var mı? Bu insanları, bu devletleri, bu ülkeleri böyle dize getirdiler zaten.
Bunu adam kurmuş. Karşı geleni indirmiş. Adam kendi ABD başkanını vurmuş, indirmiş. Para altın sistemine döneceğiz diye. Diyen adam Kaddafi'yi, Irak'taki baştaki adam indirmez mi? Hani bu ağ, örümcek ağı kurmuş yani. Tepedeki bütün şirketleri kuran bunlar. Para babaları bunlar. Para var, silah var. Bu adama sen nereye kadar karşı gelebileceksin? Bugün tuttu gidiyor. İşin püf noktası buna karşı gelmek nefisle alakalı. Özenti ve dünyaya taleple alakalı. Müslümanların eksiği burada. Herkes bunu söylüyor. Çözüm de eksik burada. Nefis varken insanlar dünyaya tamahkarlık baştan beri olan bir şey. Bunu neyle yapıyor bu insanlar? 200 sene önce aldığı zaman eline almış para sistemiyle. Ya bu insanların, yöneticilerin açığını aradı. Sana dedi servet verelim. Adam dünyaya tamahkar. Öbür türlü kadınla, başka şeylerle tepedeki yöneticiyi kandırdığın zaman gerisi halk ne yapabilir ki? Halkın gücü belli bir yere kadar yani. Bu ülkeleri onun için kurdular. Yani velhasıl kelam. Şimdi molla insan ilk önce dünyaya tamah etmemesi lazım. Kim olduğunu bilmek önemli. Şu benim, bu çocuk benim ya o çocuk senin değil ki. Alabiliyorsan al. Çocuk 2-3 yaşında vefat ediyor. Geri al hadi seninse. Madem senin ya. Böyle bak olaya. Verdiğin malı geri alıyorsun, kavga ediyorsun. Vefat etti, hadi geri getir. Sen senin değilsin, sen benimsin diyor şair. Sen kimisin? Baktığın zaman sen de ben de Mevla'nınız yani. Ben benim değilim aslına bakarsan. Bunu da söyleyeyim, herkes söyleyemez bunu. Baktığın zaman bu ince düşünce. Ben benim değilim. Ben buraya gelmiş bir görevliyim. Bakalım ne yapacağım ben? Ne için gönderilmişim? Ne yapacağım ben burada? Bu dünyada ne yapacağım ben? Şanını, Mevla'nın şanını, Allah'ın şanını yüceltirsem bir değerim, yüceltmezsem, nefsani yaşarsam sen bir kuşsun. Seni yaratan Allah. Yüceltmezsen, şanına yakışma şeyler yaparsan bu sefer ne olacak? Cezayı göreceksin. İman etmediysen cezayı göreceksin. Seni zaten onun için yarattı yani. Öbür aleme gidiyorsun, öbür aleme gitmeme şansın yok. Ya biz inancımız böyle. İnanmayan insanlar tonla bu ülkede de var, İran'da da var, Rusya'da da var. En azından bırakın iyisi insanları zapt etmeyin oğlum. Akıllı olun bak. Kıçınızdan ateş çıkartacaklar yani. Allah'ın orduları çoktur. Ayette de geçiyor, Allah'ın orduları çoktur. Onun için ateşe dayanabilecek kadar herkes kendini önlemini alsın.
Biz geldik ruhlarız yani. Dünyadaki şeyine göre öte tarafta bir mükafat var. Sen gerçekten tamahkar yaşamadıysan, kendi bilincini, neden geldiğini biliyorsan, ona göre yaşadıysan, öbür tarafta bir kelebek gibi gireceksin başka bedene ve mükafat göreceksin. Eğer simsiyahsan, hiçbir şey yapma, farkında olmadığı zaman da ateşin içindesin yani. Reenkarnasyonda cennet cehennem var mı? Senin inancına uyuyor mu yani? Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bunlar şu anda cilalanıyor, öne çıkartıyor. İnsanların zihinleri oynanıyor. Bunlar batıl inançlar yani. Önceden de vardı, ateizm vardı. Ondan sonra hayvandan bilmem neye evrim teorisi verdi. Lan niye bitkiden başlamış maymun olmuş da bilmem ne. Lan gökyüzünü yaratan, gezegeni yaratan direkt insanı yaratamıyor mu? Yani bunu da mı düşünemedin? Nasıl bir akıldır, nasıl bir beyindir ya? Bunlar hep batıl işte. 1400 senedir herkes bunu tamam dedi de sen mi bunu açığa çıkardın yani? Onun için Müslüman olaraktan dini temellerden ayrılmamak lazım. Bunlar teyitli bilgilerdir. İbadetlerimi yapacağız. Bunların cezası da vardır, mükafatı da vardır. Kendimizi bileceğiz. Biz kendimize bile ait değiliz. Annemiz babamız bile aslında bizim değil. Onlar vazifeli, aracı yani. Gideceğimiz yer belli. Bu yurt dünyaya da biliyorsunuz emanetiz zaten. Onun için insanlar da çeşit çeşit yaşıyor. İlerideki bir video bu kadarlık olsun. Şimdi ağır ol molla ol demişler. Molla var da iki çeşit molla var. Birisi dünyalık, hedefini dünyalık molla gösteriyor. Lan diyor bir mollalık yapayım, ne toplayabilirim, ne kazanabilirim. Öbürkü de ahiretlik molla yapıyor. Ahiretlik molla. Öte taraf için yaşantısı. Dünyadan beklentisi yok. Ben buna bakarım işte. Oraya yönelmiş çünkü. Asıl değerin, asıl hayatın, asıl evin, bizim evimiz orasıdır, burası değil. Otobüs istasyonunda ne kadar durabilirsin? Otobüs gelir alır gidersin. Sabırsızlanırsın bir de. Daha gelmedi mi diye. Dünya hayatına böyle bakmak lazım. Biz burada geçici.
Geçici duraktaki bekleyen insan gibiyiz. Asıl bizim evimiz ahiret yurdudur. Akıllı insan oraya çalışması lazım. Yani şimdi söylüyorum burada, kendime de söylüyorum, size de söylüyorum. Allah idrak bilinci versin. İbadetlere güç kuvvet versin. Bu videomu aklıma gelmişken bugünlük açayım dedim. Takip edin, abone edin olun inşallah. Beğeni yapın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.